Aynen, aynen.
Biz kalkınma ajanslarımızda, bölge kalkınma idarelerimizde şehirleri, hatta ilçeleri değerlendiriyoruz. O şehirlere, o ilçelere projeler geliştirip yerel paydaşlarımızla birlikte o projeleri hayata geçiriyoruz. İşte bugün imzasını attığımız işte bir tarım kenti olan Gaziantep'in tarımda ürün kalitesini arttıracak, verimliliğini arttıracak önemli bir sulama projesi. Daha önce Nizip, Oğuzeli ve Şahinbey sulamalarının yenilenmesiyle ilgili hem başkanımız hem valimiz bize gelmişlerdi. GAP'tan bu projeyi destekleyebilir miyiz? O bölgedeki çiftçilerimiz özellikle bu sulama kanallarının yenilenmesine ihtiyaç duyuyor demişlerdi. Biz de GAP idaremizde bu projeyi çalıştık. İnşallah burada 75 milyon liralık bir projeden bahsediyoruz. Bunun 60 milyon lirasını GAP idaresi olarak biz karşılayacağız. Ve burada 103 bin dekarlık bir arazi tekrar doğru bir şekilde sulanmaya başlayacak. Oradaki çiftçilerimiz ürünlerini arttıracaklar. Tarımsal katma değeri arttırmış olacağız. İnşallah bunun yanında farklı sulama projelerini yine belediye başkanımızla, valimizle çalışıyoruz. Biz GAP idaremizde olsun, Kalkınma Ajansımızda olsun bu projeleri desteklemeye devam edeceğiz. Buradan bir güneş santrali açılışına gideceğiz. Orada da tarımsal sulamada girdi maliyetlerini düşüren, elektrik maliyetlerini düşüren güneş santralimizin ilk etabının, 5 megawattlık ilk etabının açılışını yapacağız. Tabii Gaziantep bizi fahri hemşerisi yapmıştı. Her ne kadar ben kendimi fahri değil asli hemşeri olarak görsem de her şehre olduğu gibi Gaziantep'e de hizmet etmenin gururunu yaşıyoruz. Bu şehir gerçekten yatırımın, hizmetin en güzelini hak ediyor. Şimdiye kadar ülke ekonomisine verdiği katkıları önümüzdeki dönemde katlayarak sürdürme potansiyeline sahip bir şehrimiz. Onun için buraya yapılan her bir yatırım gerçekten misliyle katma değer olarak hem şehrimize hem ülkemize dönebiliyor. Bu 75 milyon liralık sulama projesi hayırlı uğurlu olsun diyorum sizlere. Allah'a emanet ediyorum.